Oğlakören Mahalle Muhtarı Hasan Bilgil. Biz talebimiz olarak köyümüze suyumuz yeterli olmadığından su deposu talep ettik. Allah razı olsun kendilerinden su depomuz geldi. Ayrıyeten ben talep etmiştim HATSU Genel Müdürü'ne. Köyümüzün otuz otuz beş sene olmuş e, suyu hattı değişti, değişmişti. O da değişirse suyumuz telef olmaz, suyumuz boş yere akmaz. Çünkü suyun nereden kaçtığını bulamıyoruz. Mehmet Öntürk'e, HATSU Genel Müdürü'ne ve ekibine ve daire başkanlarına teşekkür eder. Allah razı olsun kendilerinden, görevlerinde başarılar dilerim.